Ölüm, hayatın en kesin gerçeği. Bu video, o an gelmeden önce Rabbimize içten bir yakarıştır. Kalbini aç ve bu duaya sen de amin de. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım, bizleri ölümü hakkıyla anlayan ve ona hazırlık yapan kullarından eyle. Son nefesimizde kalbimizi iman nuruyla doldur. Kelime-i şehadeti dilimize kolaylaştır. Canımızı teslim alırken bizi rahmet meleklerine teslim et. Ruhumuza huzurla kavuşmayı nasip eyle Allah'ım. Kabir hayatımızı cennet bahçelerinden bir bahçe kıl. Münker ve nekir meleklerinin suallerine doğru cevap vermeyi bizlere lütfeyle. Kabir azabından sana sığınıyoruz ya Rabbi. Ya Rabbena, günahlarımızdan arınmayı, daha bu dünyadayken tövbe edip sana yönelmeyi nasip et. Hesap günü gelmeden hesabımızı dünyada görmeyi, kul haklarını helalleşmeyi ve amel defterimizi tövbe ve salih amellerle doldurmayı bizlere lütfeyle. Rahmetinle muamele et ya Rahman. Vefat etmiş yakınlarımıza, anne babalarımıza, eşimize, dostumuza rahmet eyle. Kabirlerinde onları nur içinde barındır. Mekanlarını cennet bahçesi eyle Allah'ım. Geride kalan bizlere de sabır ve güçlü bir iman ver. Ya Rabbi, mahşer günü geldiğinde bizleri Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında haşreyle. Amel defterimizi sağ elimize ver. Bizi cennetine, sevdiklerimizin yanına kabul buyur. Sırat köprüsünü ışık hızıyla geçen, cennette peygamberine komşu olan bahtiyar kullarından eyle. Bizi ne dünyada, ne kabirde, ne de mahşerde mahcup etme Allah'ım. Affımızı, mağfiretimizi ve rızanı diliyoruz. Sen rahmet edenlerin en merhametlisisin. Bizleri, ailemizi ve tüm müminleri bağışla. Kabir azabından ve cehennem azabından bizleri muhafaza eyle. Ve ne olur Allah'ım, bu duayı okuyan, dinleyen, amin diyen herkesi dünya ve ahiret saadetine erdir. Amin. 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 Velhamdülillahi Rabbil alemin.